Bu kadar korkma. Risk almaktan bu kadar korkma. O ilk adımı atmak bu kadar korkunç bir şey değil. Yeter ki imkanlar dahilinde sağlam adımlar at. Gerisi bir şekilde geliyor. Bu kadar korkma kendine güzel yarınlar inşa etmekten. Eğer bugün o ilk adımı atmazsan yarın her adımında keşke diyeceksin. Hep keşkeli başlayacak cümlelerin. Oysa buna hiç gerek yok. Değişim senin ellerinde. Değişim gerçekten seni bekliyor. O zaman hadi değiştir her şeyi. Bol şans.